Kuzey arıyor. İstersen hiç sinirini bozma şimdi. Hadi toplantıya geç kalmayalım.
Kız nerede? Kız nerede dedim. Bizi hemen kıza götüreceksin. Kız nerede lan?
Kuzey!
Merkez 56-20 acil tamam.
Dinlemedeyim tamam.
Kuzey tuzağa düşürüldü. Ferhat'ın adamlarının olduğu bir takside şu an tamam.
Ne diyorsunuz oğlum siz? Kimse yok mu bu adamın yanında? En yakın ekipler hemen önünü kessin, anladınız mı? Hemen. Geliyorum ben de.
Şartlar değişti artık. Duydun mu lan beni katil? Sen benim canımı aldın. Ben de senin canını alacağım.
Yanlış yoldasın salak. Benim o kızla bir ilgim yok.
Buraya gelmezsen kızını öldüreceğim Ferhat.
Kızın benimle bir ilgisi yok.
Sen bilirsin. Her halükarda kızını öldürürüm o zaman.
Yerini söylemezsen o arabadan inemez.
Ben ölürsem onu bir daha göremez. Karşıma çıkmazsan kızın ölecek. Sen benim canımı aldın. Ben de senin canını.
Abi polisler!
Bırakın, bırakın gitsin.
İyi misin?
Kaçırmayın adamları.
Anlaşıldı amirim.